Mübarek Kurban Bayramı'na artık sayılı günler kaldı ve gece on ikiden itibaren kurbanlıklar da İstanbul'a girmeye başladı. Kurbanlıkların gelmesiyle birlikte, kurbanlıkların gelmesiyle birlikte İstanbul İl Jandarma Komutanlığı ekipleri denetimlerine yoğun şekilde başladı. Riva'dayız ve İstanbul'a giriş noktalarına, önemli noktalarından bir tanesi işte çevrilmiş bir tırı görüyorsunuz. Ekiplerin sorduğu önemli sorular var. Bir yandan İstanbul İl Jandarma Komutanlığı ekiplerine, diğer yandan veteriner ekipler de destek veriyor ve şunları soruyorlar. Hayvanların kan analizleri yapılmış mı? Raporları tam mı? Kulak küpeleri var mı? Koronavirüs tedbirleri alınmış mı, alınmamış mı? Onları da hep birlikte denetliyorlar herhangi bir olumsuz durum olmaması için. Veteriner ekiplerimizi de işte görüyorsunuz. Onların hazırladıkları raporlar son derece önemli. Şunu da söylemekte fayda var. Tabii binlerce hayvanın girişi yapılacak ve onların girişiyle birlikte herhangi sağlık açısından olumsuz bir durum yaşanmasın diye denetimler aralıksız devam ediyor. İstanbul'un birçok noktasında yapılıyor ve Riva'da önemli giriş noktalarından bir tanesi. Türkiye'nin birçok noktasından İstanbul'a binlerce hayvan geliyor ve ekiplerin denetimleri de işte yoğun şekilde devam ediyor. Bir kez altını çizelim. Kan analizleri, raporları, kulak küpeleri, koronavirüs tedbirleri ve şehir dışından gelişlerine uygun mu değil mi, kesilmeye uygun mu değil mi onların kontrolü yapılıyor. İşte bir tırın da, hayvan dolu tırın denetimi yapıldıktan sonra herhangi bir olumsuz durum rastlanmadı ve geçişine izin veriliyor. Denetimler bayrama kadar devam edecek ve bayramda da elbette kurban pazarları da jandarma ekipleri tarafından yoğun şekilde denetlenecek. İşte veteriner ekiplerimizi de gösterelim. Onların e, kriterleri son derece önemli. Çevrilen tırlardaki hayvanların kontrolünü yapıyorlar, notlarını alıyorlar, kulak küpelerini tek tek kontrol ediyorlar ve bir kez daha altını çizelim. Şehir dışından gelişlerine uygun mu, sağlıklılar mı, kesime uygun mu onun denetimlerini yoğun şekilde yapıyorlar ve şu ana kadar e, herhangi bir olumsuz durumla karşılaşılmaması da sevindirici bir haber diyelim. Şimdiden bütün Müslüman alemine iyi bayramlar dileyelim ve sözü Riva'dan size bırakalım.
Çok çok teşekkürler Yavuz Oymak, sağ olsun, var olasın.